Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T Edebiyat videolarının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu videomuzda ne var? Öğretici metinler var. Tabii ki altında da gazete çevresinde gelişenler ve kişisel hayatı konu alanlar var. Arkadaşlar öğretici metinlerin genel tanımlarıyla başlayalım. Adı üstünde öğretici metinler bize bir şeyler öğretecekler arkadaşlar. Gerçeği olduğu gibi anlatacaklar ki biz doğru bir şey öğrenelim arkadaşlar ve bilgi vermek amaçlıdır. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Biliyorsunuz dilin böyle e, bazı işlevleri vardı. Bilgi gönderiyorsa arkadaşlar, bilgiyi gönderiyorsa o zaman göndergesel işlevde kullanılıyordu. E, nesnel ve kanıtlanabilir şeyler anlatılır. Adı üstünde gerçeği anlatacaksın. Nesnel ve kanıtlanabilir olması gerekir. Herhangi bir üslup kaygısı yoktur arkadaşlar. Düz bir şekilde anlatırsın. Nesnel olunca tabii ki ne olacak? Süslü bir anlatım olmayacak. Kelimeler tabii ki gerçek anlamda kullanılacak. Söylediğiniz şeyin açık ve yalın anlaşılır olması lazım ki karşı taraf sizi anlayabilsin. Tabii ki bir planımız olması lazım. Sonuçta bilimsel bir şey yazıyorsunuz. Buna göre bir plan çıkarırsınız ve o bir, bir, bu plana göre yazarız arkadaşlar. Örnekleme, tanımlama, tanık gösterme, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma gibi düşünce geliştirme yollarının hepsinden faydalanabilirsiniz. Dilerseniz gazete çevresinde gelişenlerle başlayalım arkadaşlar. Bir yazarın günlük olaylar ya da ülke ve toplum sorunlarına ait herhangi bir konu üzerinde kişisel görüş ve düşüncelerini ispat amacı gütmeden akıcı dille yazdığı düz yazılar. Şimdi arkadaşlar düz yazılar hem fıkradan olunca direkt arkadaşlar bunu renkli almış. Önemli değil. Şuraya fıkra diyelim. Şimdi arkadaşlar burada ne olacak? Gazetede yazılacak. Ee, daha çok gazetelerde yazılıyor, öyle söyleyelim. Ee, günlük olaylar olacak, güncel olaylar olacak. Ee, yazan kişi kendi düşüncelerini paylaşacak, o kadar. Gazetelerde yayınlanan köşe yazısıdır. Güncel konular hoş bir üslupla anlatılır. Yani hoş bir üslupla anlatacaksınız ki kişiler, insanlar size okusun. Herhangi bir kalıba bağlı kalmamanız lazım. Çünkü kendi düşüncenizi paylaşıyorsunuz. Herhangi bir kalıba bağlı kalmadan bunu anlatırsınız. Eee... Herhangi bir şey kanıtlama amacı gütmediğiniz için de arkadaşlar ne var? Sohbet ediliyormuş havasıyla anlatırsınız ki samimi olsun, insanlar sizi okusun. E, senli benli bir üslubu var yine samimiyete dair arkadaşlar. Anlatılanlar kalıcı değildir. Şimdi bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Güncel olayları anlatıyorlar. Güncel olayları anlattıkları için de kalıcı olmuyorlar. Bir tık daha kalıcı olabilmek için ne yapıyorlar? İşte sohbet ediyormuş havası, samimi bir üslup kullanıyorlar ki insanların akıllarında biraz kalsınlar ve her yazı mutlaka bir sonuç vardır arkadaşlar. Şimdi gazetelerde kısa e, bölümler ayrıldığı için öz ve yoğun bir anlatımla yazılır arkadaşlar.
Hep söylediğimiz gibi kişisel bakış açısı zaten vardı. Amaç her zaman okuyucuyu etkilemektir arkadaşlar. Ve Türk Edebiyatı'nda fıkra denince akla ilk arkadaşlar adaşımız olan Ahmet Rasim gelir. Ayrıca hani e, söylediği şeylerle etrafında böyle bir kamuoyu oluşturma amacı da olabilir yazarın. Makaleye geldiğimizde arkadaşlar fıkranın daha tersi bir durum söz konusu. Gazetelerde de yayınlanabilen makaleler var. O ayrı bir durum tabii ki. Bir tezi ileri sürüyoruz ya da bir görüşü ispatlamayı amaçlıyoruz ve bunu bir gerçeği ortaya koymaya başlıyoruz. Bunu ne yaparken, bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? E, ispatlayarak, belgeler, deliller sunarak yapıyoruz. Bunu yazdığımız yazılarda biz makale diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey ispatlıyorsanız ne yapmanız lazım? Ağırbaşlı, ciddi olmanız lazım ki yani fıkradaki gibi olmamanız lazım. Sade ve anlaşılır bir diliniz olması lazım ki insanlar sizi kolayca anlasın arkadaşlar. Ve e, fıkranın tersine uzun ömürlü konular işlenir arkadaşlar. Fıkrada ne vardı? Güncel konular vardı, unutuluyordu. Yani fıkra yazarıysanız yarın unutulma ihtimaliniz var. Makale yazarıysanız yüzyıllarca e, hatırlanabilirsiniz. Bilimsel makale ve bilim gazete makalesi diye ikiye ayrılabiliriz arkadaşlar. Gazetelerde yazılan işte tarihi konularla ya da işte ne bileyim bugün Osmanlı'nın kuruluşu olsun mesela, onunla alakalı gazetede bilgi belgelere dayanan bir yazı yazabilirsiniz. O zaman gazete, gazete makalesi olur. Ayrıca edebi makale de diye bir seçenek sunan tür olduğunu söyleyen kaynaklar da vardır. Bunlar da arkadaşlar nedir? Edebiyatla alakalı bilgilendirme, dil bilgisi kurallarını anlatıldı mesela bir makale olabilir. Edebi makaledir. İlk makale olarak da arkadaşlar Mukaddime-i Tercümanı Ahval, Tercümanı Ahval gazetesinin giriş yazısını kabul ederiz. Eleştiriye geldiğimizde arkadaşlar bir edebi eserin veya düşünce eserinin zayıf ve güçlü yönlerini ön plana çıkarılarak eserin gerçek değerini belirlemek için yazılan yazılardır arkadaşlar. Ve aşağıda tenkit denmiştir, intikal denmiştir ki tenkit hala kullanılır arkadaşlar zaman zaman. Eser hakkında bilgi vermeyi amaçlıyor arkadaşlar. Eğer ben bir eser sahibiysem, kendi eserimi eleştiriyorsam buna otokritik veya öz eleştiri denir arkadaşlar. Ee, ben bir eleştiri yazarıysam arkadaşlar eleştirdiğim yazarın yazının hangi zaman diliminde ve hangi şartlar altında yazıldığını göz önüne almam lazım. Yine yazdığımı yalın bir dille yazmam lazım. Ee, bunu yaparken sanat dünyasının ne gibi katkıları olduğunu söylemem lazım. Ve yazdıklarımla eksik gördüğüm yönlerle de eserin sanatçısına ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ee, sanatçıya kılavuzluk etmem lazım. Ayrıca e, mesela bir roman eleştiriyorum ben. Roman türü hakkında detaylı bilgiye sahip olmam lazım ki bunu eleştirebileyim. Arkadaşlar nesnel ve izlenimsel de iki çeşitli eleştirimiz vardır. Nesnel eleştiri e, içerik ve yapı üzerinde ve üslup üzerinde yapılan arkadaşlar tamamen tarafsız eleştiridir. İzlenimsel de ben bir roman okuyorum. E, bu romanın bende bıraktığı izlenimleri sizlerle paylaşıyorum. Ona da izlenimsel eleştiri diyorum.
Denemeye geliyoruz. Deneme arkadaşlar, yazar herhangi bir konudaki düşüncesini arkadaşlar kendisiyle konuşuyormuş gibi yazıyor. Bakın burada kendisiyle konuşuyor. Bir iç konuşma gibi düşünün. E, ya da monolog gibi düşünün. Sesli bir konuşma. Yazarın herhangi bir ispat amacı yoktur arkadaşlar. Zaten kendisiyle konuşurken kendinize bir şey ispat etme ihtiyacı duymazsınız. Ee, bazen de hayali biriyle e, konuşuyormuş gibi de yazılabilir arkadaşlar denemeler. Her şey bunun konusu olabilir. İstediğiniz her şeyden bahsedebilirsiniz denemede ama daha çok soyut ve evrensel konular işlenir ki yine bunda da kalıcı olmayı hedeflerler arkadaşlar. Başlarda musahabe ve tecrübe-i kalemiye gibi isimlerle anılmışlardır. Hani bir yerlerde karşınıza çıkarsa diye verdik. Sohbete geçiyoruz arkadaşlar. Sohbet bir yazarın herhangi bir konuda düşüncelerin karşısındakiyle konuşuyormuş gibi. Şimdi denemede ne vardı? Kendisiyle konuşuyormuş gibi vardı. Sohbette karşısındakiyle konuşuyormuş gibi var. Ve daha çok günlük konular işleniyor arkadaşlar. Neredeki gibi? Fıkradaki gibi daha çok günlük konular işleniyor. Ama bu konuların herkesi ilgilendiren konular olması lazım. Yine bunda da yazar ispat amacı yok. Zaten sohbet ediyorsunuz. Yani böyle kahvede bir şeyi karşınıza, e, karşınızdakine kabul ettirme maksadıyla konuşmanızı değil de iki arkadaş sohbet ettiğinizi düşünün. Konuşma dilinde yazılır arkadaşlar. O yüzden cümleler devriktir. Çünkü konuşma e, günlük hayatımızda konuşurken, sohbet ederken böyle düz cümle olsun, devrik olması gibi e, şeylere dikkat etmeyiz. Bunda yazar sorular sorar, kendisi cevaplar verir. Konuyu kısa tutar, ayrıntıya girmez. E, asıl amacı söylediği şeyler hakkında okuyucu biraz düşündürmektir arkadaşlar. Ee, daha çok hani günlük hayatta konuşurken espri yapıyoruz ya da işte göndermeler vesaireler yapıyoruz da bunda da aynı durum söz konusu. Atasözüne, değer, denemelere ve nüktelere sıkça yer veriliyor arkadaşlar. Öznel bir anlatım var. Muhabbet ediyoruz zaten. E, sohbet türünde arkadaşlar başarılı ilk örnekleri de yine bizim adaşımız Ahmet Rasim vermiştir. Ramazan Sohbetleri isimli eseridir arkadaşlar bu eser. Röportaja geliyoruz. Gazeteciler yapıyor arkadaşlar bunu. Ziyaret ettikleri bir yer hakkındaki görüşlerini kişisel düşünceleriyle birleştirip fotoğraflarla birlikte yazdıkları yazılardır. Bir yere gidiyorum ya da biriyle konuşuyorum arkadaşlar. Ee, bunun önüne kendi düşüncelerimi yazıyorum. Sonrasında yaptığımız görüşmeyi veriyorum. Gerekirse de fotoğraflarla destekliyorum. Buna röportaj diyoruz arkadaşlar. Yine konu daha çok toplumsal ya da sanatla ilgili bir konu olur. Ee, şimdi ben fotoğraflarla bunları belgelendirdim ya, sonuçta e, nesnel bir hal almaya başladı. E, anlatılanlar gerçektir arkadaşlar. Diyaloglardan faydalanır. Sonuçta soru soracağım, bir cevap alacağım. Soru soracağım, cevap alacağım, yazacağım. Bunlar diyaloglardan faydalanır. Yine dil göndergesel işleviyle kullanılır arkadaşlar. Çünkü karşı tarafa iletiyoruz sadece bunu.
Yaşanmış olaylar da yine birinci ağızdan anlatılır. Özelden genele doğru bir anlatım vardır arkadaşlar. Ee, önce ne bileyim hani e, işte benle röportaj yaptığınız varsa önce Rasim Hoca'yı bir tanıyalım deyip sonra benim yaptığım işlere, işte içinde faaliyette bulunduğum alana doğru sorular sorulur arkadaşlar. Öykülemeler yapılır. Yani benimle röportaj yapmıştı birisi, bunun yazısını yazarken biraz da öyküleme yapacaktır arkadaşlar. Daha çok medya organlarında yayınlanır. Bazen de hikaye kurgusu şeklinde de verilebilir arkadaşlar. Yani işte Rasim kapıdan girmişti, şöyle yapmıştı vesaire gibi, oradan böyle dedi gibisinden hikayeleştirilebilir. Nadir de olsa bununla karşılaşabilirsiniz. Ee, ilk başta arkadaşlar birazdan vereceğimiz mülakat türüyle bizim basınımıza yer bulmuştur. Sonra gelişerek mülakatın yerini almıştır. İşte yeri, eşyayı, insanı konu alan röportaj şeklinde çeşitleri vardır. Yani bir yeri anlatıyorsanız, eşyayı anlatıyorsunuz ya da insanı anlatıyorsunuz. İşte eşyayı konu alan röportaj, yeri konu alan röportaj diye değiştirebiliriz arkadaşlar. Amerikan ve Alman röportajı şeklinde de iki türü vardır. Amerikan röportajında arkadaşlar önce dikkat çekici noktayı verirsiniz. Ee, karşı taraftaki okuyucuyu kendinize bağlarsınız. Sonrasında da böyle yavaş yavaş detaylara e, girersiniz arkadaşlar. Alman röportajında ise siz direkt olarak e, röportajın içindesinizdir. Başından sonuna kadar röportajın içinde hareket edersiniz. Mülakata geldiğimizde ise arkadaşlar röportajın bir önceki basamağıdır bizim basınımızda. Herhangi bir konuda bir kimseyle yapılan karşılıklı konuşmanın yazıya geçirilmesi. Röportajla mülakatın farkı arkadaşlar, ki bunları en son tablolaştıracağım arkadaşlar. E, röportajda biriyle konuşuyorsunuz. Önüne ya da arkasına ya da aralara düşüncelerinizi yazıp öyle yayınlıyorsunuz. Mülakatta sadece konuşuyorsunuz ve yayınlıyorsunuz, o kadar. E, dediğim gibi röportaj türünün başlangıcı olarak kabul edilir arkadaşlar. E, Ruşen Eşref Ünaydın'ın Diyorlar ki eseri türün ilk örnekleri arasındadır arkadaşlar. Hatta en ilk ve başarılı örnek olarak kabul edilir. Haber yazısına geldik. Haber yazısında arkadaşlar belli bir zamanda ve yerde olmuş olayları halka duyurmak amacıyla halkın merakını giderecek düzeyde ayrıntılı ve anlaşılır dille yazılan yazılardır. E, haber bültenleri seyrediyorsunuz ya da işte basın bültenlerini okuyorsunuzdur arkadaşlar. Seyretmiyorsanız da işte e, Twitter'da ya da Instagram'da takip ettiğiniz e, haber kanallarının sosyal medya hesaplarından az çok bilginiz vardır bunlarla. E, ben hani televizyon evimde olmadığı için haberleri takip etmiyorum. E, o yüzden hani böyle bir ayrıntıya da girdim. Niye girdiğimin açıklamasını ne yaptım onu da bilmiyorum açıkçası. Önemli değil. Kolay anlaşılır, akıcı ve açık duru olmalıdır. İlgi çekici olmalıdır ve tarafsız yazılmalıdır arkadaşlar haber yazısını. Toplumun daha çok büyük kısmını ilgilendirmelidir arkadaşlar. Ee, hep şey anlatılır. Ee, mesela köpek insanı ısırdığı zaman haber olmaz ama işte insan köpeği ısırdığı zaman haber olur arkadaşlar. O yüzden dikkat çekici olmalıdır. Ee, yanlış anlaşılmalara mahal vermemelidir. beş N bir K kuralıyla yazılmalıdır. Neydi? Ne, nerede, ne zaman, nasıl, kim? Bunlara göre yazılır arkadaşlar. İşte Rasim Hoca kim? Ee, evinde e, dün gece e, Bilgisayarının başında e, ödev yaparken, işte içerik hazırlarken mutlu oldu gibi bir haber yaptınız mesela. Hepsinin cevabını burada veririz arkadaşlar. Ve bizim ilk gazetemiz arkadaşlar Takvimi Vakayı'dır. Gazetelerle alakalı bilgiyi vereceğiz ileride. Şimdi haber yazarken çok soru geleceğini zannetmiyorum ama e, ters piramit tekniği var arkadaşlar. E, haberle ilgili bilgiler arkadaşlar önce önemli, sonra önemsizi veriliyor. Düz piramitte de işte ayrıntıdan başlıyor, aşağı doğru detaylandırıyor. Şey, e, haber ayrıntıdan başlıyor, önemli unsurları sonda veriyor arkadaşlar. Dörtgen ya da kare tekniğinde haberle ilgili bilgilerin hepsi önemliyse arkadaşlar bunu hani birbirine yayarak söylüyorsunuz. Şimdi burada hani burada önemli bir şey vardı. Aşağı doğru indiniz, şey e, de, detayla başladınız. Çok özür dilerim, baştan alıyorum. Habere ayrıntıdan başladınız, detaya doğru ve da e, önemli unsurlara geldiniz. Buradaysa arkadaşlar işte detayı da, önemli unsurları da, e, vurucu kısımları da hepsini de böyle haberin içine yayıyorsunuz. Böyle bir durum var. İşte ters piramit ile dörtgen tekniğinin birleştirilmesi ya da e, serbest yazım da var ayrıca. İşte burada da önce önemli unsurları başta veriyorsun, ayrıntıları sonda veriyorsun. İkisini bir karıştırıyorsun. Dediğim gibi şunların çok fazla karşınıza çıkacağını zannetmiyorum ama ters piramit, düz piramit daha çok çıkma ihtimali var. Serbest yazımda arkadaşlar haber anlaşılır olsun da nasıl yazarsan yaz mantığıyla hareket eder. Günümüzde daha çok yazılan yazı budur arkadaşlar, serbest yazı. Dedik ve gazete çevresinde gelişen metinleri bitirdik arkadaşlar. Şimdi kişisel hayatı konu alan metinlerden bahsedeceğiz. Birincisi mektup arkadaşlar. Mektubun ne olduğunu biliyorsunuz. Her ne kadar şu an kullanmasak da e, bunun yerine ne var? D M'lerimiz var değil mi? Birbirinden ayrı yerlerde bulunan kişi veya kurumlar arasında özel veya resmi haberleşmeyi sağlayan yazı türünü arkadaşlar biz ne diyoruz? Mektup diyoruz. Özel mektup, iki kişi arasında gerçekleşen mektup. Edebi mektup, edebiyatçıların birbirine yazdığı bir edebi akımı ya da işte bir anlayışı tartıştığı mektuplar. Resmi mektubu dilekçeler ya da işte bakanlıktan her gün yazı geliyor. Yazılar şöyle oldu, böyle oldu, işte sınavda o kalktı, bu kalktı vesaire diye. Açık mektup gazetelerde, dergilerde topluma böyle bir şeyi anlatmak için yazılan mektuplar. İş mektubu da arkadaşlar işte siparişlerin alındığı, e, geçildi ya da işte e, gibi şeyler. Mesela gidiyoruz birine işte bana on beş tane çikolata gönder diyorsun. Bu bir iş mektubu oluyor. Tabii düzgün bir şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Mektubun içten ve yalın bir anlatım olması lazım. Nerelerde ama tabii özel edebi mektuplarda, açık mektuplarda, diğerlerinde resmi bir duruş olması lazım. Şey, nesnel, e, sade bir anlam olması lazım anlatım. E, konusuna göre tabii ki farklı dil ve üslupta yazılır. Burada maddemiz varmış zaten. Münşaatlarda özel ve e, resmi mektuplar yazılır. Bunlar arkadaşlar Osmanlı dönemindeki şeylerdir, e, mektuplardır, resmi belgelerdir. E, Fuzuli'nin şikayetnamesi arkadaşlar mektup sayılabilecek ilk eserimizdir bizim. E, bunları yine ileride Türk Edebiyatı'nda öğretici metinler videomuzda detaylandıracağız.
Biyografiye geldik. Biyografi arkadaşlar tanınmış insanların hayatlarını, eserlerine, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yalın bir dille, tarafsız bir görüşle yazılan inceleme yazılarıdır. Eskiden tercümeyi hal, yani halin tercümesi, tercüme edilmesi şey adıyla anılıyordu arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ben ünlü biriyim. Aranızdan bir arkadaşınız benim hayatımı yazıyor. Bu. Ee, konu alınan şahsiyeti her yöne tanıtmaya başlıyoruz. Benimle alakalı belgelere dayandır, belgeler sunacaksınız ki karşı taraf ne olsun? Ee, bunun doğru olduğuna inansın. O açıdan arkadaşlar belgelere de dayandırılır biyografi yazıları. Bilimsel, edebi biyografiler ve portre diye gruplandırabiliriz arkadaşlar. İşte ee, bir bilim adamını vesaire falan anlatıyorsanız ya da e, bilimsel makaleler, edebi biyografiler, e, işte edebiyatçıları anlatıyorsunuz, edebi biyografiler. Portre dediğimizde arkadaşlar hani vardı ya e, ruhsal portre ve fiziksel portre. Bunlar arkadaşlar aslında ne yapıyoruz? Ruhsal portrede bir insanın e, iç dünyasını anlatıyorsunuz. Fiziksel portrede dış görünüşünü e, anlatıyorsunuz, hatırlarsınız. E, aslında nedir? Portrede bir biyografi çeşididir arkadaşlar. Alişir Nevai'nin Mecalisü Nefais Tezkiresi ilk biyografi örneğidir. Şimdi arkadaşlar tezkireler hatırlayacaksınız e, günümüzün antolojilerine eşti. Antolojilerine eşti. Antoloji neydi arkadaşlar? Şairlerin e, eserlerinden örnekler alındığı ve hayatlarının anlatıldığı eserlerdi. İşte e, tezkirelerde bir nevi arkadaşlar aslında biyografi çeşidi olarak karşımıza çıkıyor. Otobiyografiye geldiğimizde ise eğer ben hani oto, kendi, e, otokontrol vesaire diyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz kendi hayatımı anlatıyorsam ama sanatçıysam tabii ki e, bunları tabii biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha böyle sanatsal, e, sanatsal demeyelim de bir e, eser niteliği taşıyan şeylerden bahsediyoruz. Ben kendi hayatımı anlatırsam bu özgeçmiş olur. <coughs> Ama ünlü biri olursam, kendimi anlatırsam o zaman otobiyografi olur. E, bilinmeyen yönlerimi, herkes tarafından bilinmeyen yönlerimi ben anlatmak için otobiyografi yazma ihtiyacı hissederim arkadaşlar. Daha çok öznel yazarız. E, ama tabii ki ben öznel şeyler yazıyorum ama hayatımla alakalı gerçekleri de ne yapmam lazım arkadaşlar? Buradan sizlerden saklamamam lazım. Şimdi e, otobiyografi, biyografi demişken bunları arkadaşlar bazen farklı türlerde kullanabiliyoruz. Mesela biyografik roman yazılabiliyor. Kişilerin hayatlarının roman şeklinde anlatıldığı romanla Oğuz Atay bir bilim adamı romanı hocasının hayatını anlatmıştır. Otobiyografik romanda arkadaşlar yazarın kendi hayatını anlattı. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu. O da çocukluğunda bir rahatsızlık geçiriyor. Onu anlatıyor arkadaşlar bu romanında.
Anı hatıraya geliyoruz arkadaşlar. Kişinin yaşayıp gördüklerini üzerinden zaman geçtikten sonra. Şimdi arkadaşlar üzerinden zaman geçtikten sonra ifadesi önemli. Çünkü günlükle kıyaslayacağız bunu. Üzerinden zaman geçtikten sonra aklımda kalanları kendi algıma ve bakış açıma göre anlatıyorum arkadaşlar. Pandemiyle alakalı işte bir senedir evlerdeyiz, bir şeyler yapıyoruz. Düşüncelerimi ben beş yıl sonra yazdığımda bu benim anım olacak. Bütün bir hayatı kapsayabileceği gibi, dediğim gibi bütün hayatımı anlatabileceğim gibi çocukluğumdan alıp ya da sadece bu pandemi dönemini yazabilirim arkadaşlar. Geleceğe bir ders verme amacım var. Gençler bakın biz bunları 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 yaşadık. Siz bunları bunları yaşarken dikkat edin mesajı da veririm. E, belge olarak kullanabiliriz ama işte kesin doğrudur diye hareket etmeyiz. Çünkü ben benim kendi algılarıma, kendi bakış açıma göre yazıyorum arkadaşlar. Göktürk kitabelerimiz anı olarak kabul edilebilir. Babür Şah'ın Babürname eseri de ilk anı olarak arkadaşlar kabul edilir. Bunları zaten detaylandıracağız daha sonra. Günlüğe geldik. Bir diğer adı arkadaşlar güncedir. Biraz önce söylediğimiz gibi yine ben yazıyorum ama günü gününe yazıyorum arkadaşlar. Kişinin günlük olaylarla ilgili yorumlarını, düşüncelerini üstüne tarih atarak, tarih atarak kaleme aldığı kısa yazıları arkadaşlar e, ne diyoruz? Biz günlük diyoruz arkadaşlar. Olayı yaşayan kişi tarafından yazılır. Adı üstünde. Kısa ve içten yazılır. İşte sabah kalktım, e, akşam yattım kadar kısa olmasa da ama sabah kalktığınız andan akşam yattığınız ana kadar da hepsini yazmazsınız arkadaşlar. Tarih atıldığı için inandırıcı yazılardır. Yani hangi gün yazıldığı orada görünmektedir. Tabii siz insanları kandırabilirsiniz. Bu ayrı bir durum ama yine dediğim gibi bunlar da kesin belge olarak kabul edilmez. İçe dönük ve dışa dönük şeklinde yazılabilir arkadaşlar. İçe dönük dediğimiz yani kendi kendime yazdığım bir nedir arkadaşlar? Günlüktür. Bir tek ben yazıyorumdur. Bir tek ben okurum. Dışa dönükte de insanlar okusun diye yazılan günlüklerdir arkadaşlar. Mesela Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali ilk günlük olarak kabul edilir. E, bu da zaten nedir? Hani dışa dönük örnektir. İnsanlar okusun diye yazmıştır bunu. Daha öncesinde resmi olsa da ruzname, şehname ve kayname gibi defterler günlük sayılabilir arkadaşlar. Bunlar Osmanlı'da tutulan defterlerdir. Resmi defterlerdir ama yine de günlük olarak sayabiliriz bunları. Gezi yazısına geldik arkadaşlar. Gezi yazısında da gezip görülen yerlerdeki toplumların, kentlerin, yaşayışların, gelenek göreneklerin, doğal ve tarihi güzelliklerin, mimarinin, ilgi çeken değişik yönlerin edebi bir üslupla yazıldığı yazılardır arkadaşlar. Ee, gezi yazısı, bir yeri geziyorsunuz, hissettiklerinizi, sizde bıraktığı izlenimleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Bölgedeki insanların düşünce yapısını ne yaparsınız? Ortaya koyarsınız burada. Yalın bir dil kullanırsanız fotoğraflarla destekleyebilirsiniz. Genelde kronolojik olarak anlatılır arkadaşlar. İşte en çok bilinen gezi yazımız da hepimizin bildiği gibi seyahatnamedir. Mesela biraz önce okuduğumuz Direktör Ali Bey'in eseri de yine gezi yazısıdır aynı zamanda.
Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Şimdi metin türü <coughs> ve ayırt edici özelliklerini sizlere e, burada tablo halinde verdim. Keşke başta verseniz e, diyenler olabilir arkadaşlar. Zaten e, time kodlardan halledersiniz bunları. Şimdi zaman kodlarından diyelim edebiyat öğretmeni olarak. Arkadaşlar e, fıkralar serbest bir anlatım var ve kanıtlama zorunluluğu yok. Eğer bir şey anlatıyorsanız kısa anlatırsınız, gazetelerde yayınlanır e, ve her, herhangi bir şeyi kanıtlamazsınız arkadaşlar. Şuraya bir de gazete ekleyelim. Makale arkadaşlar görüşleri kanıtlarsınız, bir şey ispat edersiniz ve karşı tarafa kabul ettirme ihtiyacı hissedersiniz. Eleştiride arkadaşlar bir kişi veya eser değerlendirmesi var. Olumlu olumsuz yanlar belirtiyorsunuz ve yapıcı olmaya çalışıyorsunuz orada da arkadaşlar. Denemede yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir durum var. Yani bence e, şeklinde kodlayabilirsiniz. Burada da okurla konuşuyor gibi. Burada kendisiyle konuşuyor. Burada da okurla konuşuyor arkadaşlar. E, röportaja geldiğimizde arkadaşlar e, biriyle konuşuyorsunuz. Bunu gazete yazıyorsunuz ya da herhangi bir yerde yayınlıyorsunuz ama e, kendi görüşlerinizi de yazıyorsunuz. Tamam mı? Kendi görüş. Kendi görüşlerinizi de başına ekliyorsunuz arkadaşlar. Mülakattaysa direkt olarak neyi veriyorsunuz? E, karşılıklı konuşmayı veriyorsunuz. Haber yazıları da biraz önce söylemiştik. beş N bir K üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Bir de bunun nesini verelim arkadaşlar? E, kişisel hayatı konu alanlar olanı verelim. E, mektup arkadaşlar bireysel haberleşme aracıdır. Bizim daha çok bu yönüyle karşımıza çıkar. Belki hani sınavda soracak olurlarsa edebi mektup karşısına çıkar. Bu da işte Ahmet Rasim'le Yahya Kemal'in mektuplaşması şeklinde düşünebilirsiniz. Biyografi arkadaşlar benim hayatımı ya da herhangi birinin hayatını başka birisi anlatıyor ve üçüncü kişili anlatım var. Otobi ve kronolojik var arkadaşlar. Otobiyografide de kendim anlatıyorum. Birinci kişili anlatım oluyor. Anı ve hatırada arkadaşlar olaylar üzerinden çok zaman geçtikten sonra anlatıyoruz. Bakın burada zaman geçecek. Burada da arkadaşlar günü gününe olacak. Buna dikkat ediyoruz. Gezi yazısı da gezilip görülen yerler tanıtılır diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.